Evet, şimdi e, range, description ve shutdown komutları ile ilgili konfigürasyon yapacağız. Şimdi bir tane switch'imiz var. Hemen hızlıca bir konfigürasyon yapmamız gerekiyor. Burada range ve ge- e, geri döndüğümüzde bakmamız için description, hangi portun ne olduğuna dair ve kullanılmayan portları kapatmak, e, kapatmak için shutdown komutu. Hemen labımızı açalım, yapalım. Hemen bir switch ekleyelim. Şimdi burada ne vardı? İlk beş portumuz birinci kat P C. Hemen açalım konfigürasyonumuzu. Evet. Enable dedik. Konfigürasyon moduna gireriz. Biraz daha şöyle büyüteyim. Interface range Fast Ethernet sıfır birden kaça kadardı? beşe kadardı. Description birinci kat P C. Evet, hemen yukarı oklarla kaçtan? altıdan altıdan ona kadar. Yani burada hemen yukarı oklarla direkt komuta dönebiliriz. Burada yapabiliriz bunu. Bu da description diyeceğiz yine. İkinci kat P C. Buradan çıkabiliriz. Şuradan çıkarız. Interface range Fast Ethernet on bir pardon sıfır on birden yirmi dörde kadar shutdown diyerek tüm komutları kapatabiliriz bu şekilde. Hemen çıkalım. İnceleyelim yaptıklarımızı. Show interface status'a dediğimiz zaman buradan portlarımızın bu şekilde isimlerini, nereye gitti? Şurada. Heh, bu şekilde görebiliriz. Birinci kat P C, ikinci kat P C. Shutdown'u buradan göremeyiz. Shutdown içinde show I P interface brief. Evet, buradan admin down'u da administrator down'u da görebiliriz. Hızlıca konfigürasyonumuzu yaptık. Yani yirmi dört tane portumuzu istenildiği gibi hemen konfigüre edebildik. Evet, bu komutlarımız bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.